Herkese merhaba. 16 Eylül Cumartesi İzmir 1. Koşuyu yorumlayacağım sizler için. Bu koşu 3 yaşlı Araplara bir maiden mücadele. 1600 metrede koşulacak. 1600 metre bu isimler için uzun sayılabilecek bir mesafe ve ilk defa 1600'e çıkacaklar. O yüzden farklı bir performans sergileyebilir bazı isimler. Bugüne kadar tabela diplerini bitirmiş isimler yarın kazanan olabilir. Ve kazanmasını beklediğimiz hep ikincilikte, üçüncülükte gördüğümüz isimler de etkisiz kalıp tabeladan düşebilirler. Yarınki bu koşuda net bir kaçak isim gözükmüyor. Ama içlerinden bugüne kadar en çok ön tarafı istemiş olan bir 3 numaralı Bertan 1 var. İzmir'deki son katıldığı kum yarışta önlere gelmek için bayağı çaba sarf etmiş. O koşudan dördüncülükle ayrılmış. Daha sonra Bursa'ya götürülmüş. Bursa'da 1500 metre çim pistte sprint atacak kulvarı geç bulmasından dolayı kazanabileceği bir yarıştan üçüncülükle ayrılmış ki yani vaktiniz varsa açıp o yarışı izleyin. Çok muhteşem gelmiş. Çok sert gelmiş sonlarda. Yarış 1500 değil de 1600 olsaymış o yarışı kazanan olabilirmiş Bertan 1. Ve bu yarışa da 800 metre bir işte katılıyor ki sonlarını 26'ya düşürmüş 800 metre işinin. Gayet hazır bir şekilde ve mesafeyi tutacak, mesafeyi sevecek bir şekilde katılıyor bu yarışa. Ve gidişat bazında da bence lehine her şey. Önleri isteyebilir, gidenin arkasına yatabilir. Ama mutlaka önlerde olacaktır 3 numaralı Bertan 1. Virajla beraber liderliği alıp bence bu yarışın kazananı olacaktır. Alternatif bir tek olarak değerlendirebilirsiniz. Sonuçta Arap yarışı maiden bir mücadele. Tek atmak istemeyebilirsiniz. Bence yanına bir isim önereceğim ben size ve de yarın AGF'de çok gerilerde çıkacaktır. Ganyan olarak da çok yüksek çıkacaktır bence. O da 5 numaralı Güvenan olacak. Şimdi Güvenan hayatının ilk yarışında bir varlık gösteremeyince ilgilileri ata ikinci yarışında dil bağı ilavesi takmışlar ki o yarışta virajı çok gerilerde dönmesine rağmen düzlükte çok iyi bir sprint atarak aralardan geçerek çok iyi bir sprint atmış ve 5. olmuş. Neredeyse 4. oluyormuş. Hatta yarış 1200 değil de 1400 olsaymış belki o gün meydandan bile çıkabilirmiş. Fakat ilgileri daha sonra bu başarılı yarışına rağmen atı çime kaydetmişler. Bir starttan çıkıyormuş ve startla beraber bariyerleri kırarak iç piste kaçmış. Bir sorun yaşamış. Yani Arap atları böyle direkt sağ sol yapabiliyorlar. Sağ sol sapabiliyorlar. O sorunu yaşamış. Daha sonra hemen haftasına 1000 metre iş yapmış. Yani çalışmaya devam etmiş. Bir sorun yaşamamış. Bir sağlık sorunu olsaydı biraz ara verirlerdi. En kötü bir 15 gün ara verirlerdi. İki tane 1000 metre işte katılıyor buraya. Gayet hazır bir şekilde geliyor. Dilbağ ilavesi devam ediyor ve üstüne de bu sefer Erhan Aktuğ almış. Bence daha etkili binecektir Erhan Aktuğ.
Ve sonlarda da çok iyi gelecektir ki mesafede 1600'e olunca yarışa geç adapte bile olsa düzlükteki müthiş sprintiyle çok iyi gelecektir. Dediğim gibi 3 numaralı Bertan bir alternatif tek denenebilir. En ciddi rakibi de bu mesafede çok iyi koşacağını beklediğim 5 numaralı Güven olacaktır. İkili de denenebilir. Gerçi burada ikiler çok fazla vermiyor ama yine de cazip bir ikili gibi duruyor. Çünkü tutulan başka isimler var burada. Benim yarın gün üzerinde birinci altının ilk ayağı, 3 alternatif tek, en ciddi rakibi de 5 numaralı Güvenan. Herkese bol şanslar.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Tekrar sizlerle bir İzmir yarış programında birlikteyiz. Handikap 15, 3 yaşlı dişi İngiliz atlarına ait 2000 metre kum pistte koşulacak. 10 tane safkan İngiliz dişi atı yarışı kayıt yaptırmış. Yarışı ben sizin için incelediğimde sadece 2 ata düşürmek istiyorum. Bunlar kim diye soracak olursa dostlarımız, 3 numaralı Kabipa son yarış 50 kilo koştu. Gayet iyiydi. Şimdi 9 kilo almasına rağmen üzerinde kantarmasını bilen Ali Yıldız idaresinde benim sizlere önereceğim ilk safkan. Dileyen dostlarımız da bunu tek atıp risk alabilir. Daha sonra da 4 numaralı Glory Box diyeceğim. Halil Şimşek idaresinde. Ben buraya 3 banko diyorum. Rakip isteyenlere 4 öneriyorum. Hepimize İzmir yarış programında başarılar dilerim. Görüşmek üzere.
Selamlar dostlar. Yarınki İzmir programının 3. koşusunu sizler için değerlendirdim. Saatler 16.45 gösterdiğinde başlayacak olan bu yarışta 3 yaşlı İngilizler şartlı 4 1300 metre mesafede çim pistte koşulacak. Ben bu koşuda sizlere özellikle bir isimden bahsetmek istiyorum. Gruba baktığımızda çok formda olan, en iyi formda olan 3 numaralı Nico Muhammed Mir Bilgin idaresindeki bu safkandan çok etkili bir yarış bekliyorum. Küçük orta ölçekli kuponlar için bank olarak öneriyorum. Şablonunu daha geniş tutan dostlar var ise alternatif bank olarak değerlendirebilirler. Rakipleri son yapmış olduğu koşusunda gözüme giren dördüncülüğü mükemmel olarak gözlemlediğim 10 numaralı One More Daisy'den ben etkili bir yarış bekliyorum. İkinci sıradan öneriyorum. Sonrasında grubun kalite ismi 1 numaralı Doktor Aziz. Sonrasında 6 numaralı Murat bu grupta sürprizi gerçekleştirmesini bekliyorum. Sonrasında 2 numaralı Good For You. Ben bu safkandan da son yapmış olduğu üçüncülüğünü beğendiğimden dolayı sizlere 5. sıradan öneriyorum. Ve son olarak da yine bombaya beklediğim 9 numaralı Panoramik bir çarpı atarak bu ayağı böylece toplamda geniş şablonda 6 isimle geçebiliriz dostlar. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Kalın sağlıcakla.
Merhaba dostlar. Yarın İzmir'de sizlere günün dördüncü koşusundan bahsedeceğim. Günün dördüncü koşusunda benim favorim 1 numaralı Ağır Abi. Yarış hayatının ilk yarışı 1.23'lerin içinde çok iyi bir derece gerçekleştirdiğini söyleyebilirim. Özellikle bugün İstanbul'da koşacak Iwo Jima denilen bir isim 7 numarayla start alacak. O isim sentetikte 1.23'leri gören bir isim sentetik pistte ve bugün grup yarışında yani onunla karşılaştırdığımızda bugünkü yarınki Ağır Abi İzmir Kabakum'unda 1.23'leri görebiliyorsa ben yarın yani çok rahat yarış yapmasını bekliyorum. Benim bankom olacak. Bunu belirteyim. En ciddi rakibi de onun eksik koşmasıyla 4 numaralı Safkan devreye girecek. Ama 1 numaralı Aziz Ağa benim net favorim. Herkese bol şanslar.
Tuna kardeşim merhabalar. Yarınki İzmir'in 5. koşu yorumlar bana düşmüş. Benden önceki ve benden sonraki tüm yarış tahminci arkadaşlara başarılar diliyorum. Ben burada 12 numaralı Acarsu'yla başlamak istiyorum. Benim alternatif bankodayım. Son ikinciliği tatminkardı benim için. Yarın ben bu pistte handikap 14'te 2 metre çim pistte yarın kazanması normal bir sonuç olacaktır. Benim alternatif bankodayım. Daha sonra rakip olarak 4 tane rakip belirledim. Bunlardan 6 numaralı Hızlı ve Serseri. Bence Acarsu'nun en ciddi rakiplerinden biri olacaktır. Daha sonra 1 numaralı Baba Fahrettin, 8 numaralı Asilana ve son olarak 2 numaralı Kondu Bey diyeceğim arkadaşlara. 12 alternatif tekim, rakip 6-1-8-2. Herkese bol şans diliyorum İzmir özelinde. Umarım herkese yararlı olabiliriz. Herkese bol şans diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi akşamlar. Yarın 16 Eylül İzmir 6. koşuyu ben yorumlayacağım. Şartlı 3 3 yukarı İngilizlerin 1600 kumdaki yarışı müthiş süratli gitmeye aday koşulardan bir tanesi. Burada çoğu at aralıklarla geliyor. Çok da süratli gidecek bir yarış. Mesela Crime Machine geçen gün numarayı alamadı. Alamadığı için yarışı kaybetti. Burada MasterChef numarayı alacaktır. Lubov ön taraflarda gitmeye çalışan bir isim. Bu isimlerin de hep arası olduğu için müthiş hazırlıklarla gelen buraya 49 günlük arası olsa da 4 numaralı Best Friend benim sizlere önereceğim alternatif bankom. Best Friend'in yanına kimi yazayım? Şöyle bir baktığımız zaman öncelikle 2 numaralı Win For You ve 5 numaralı Crime Machine dikkat çekiyor. Crime Machine eğer bugün numarayı alırsa kendine şans yaratabilir. Kendi tempoyu belirlerse kendine büyük şans yaratabilir. Sonrasında da 2 numaralı Win For You diyeceğim ben. 4'ü tek yazmayanlar 5 ve 2'yi günün 6. koşusunda değerlendirebilirler. Yorum yapan arkadaşların hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizlere de bol şanslar dilerim.
Herkese hayırlı günler, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. İzmir 7. koşudaki Bankom Akın Sözen İdaresi'ndeki 7 numaralı Sehhar isimli safkan olacaktır. 7 numaralı Sehhar'ın bir kez daha kazanmasını bekliyorum ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Herkese bol şanslar, hayırlı günler, mutlu hafta sonları diliyorum.
Evet, sevgili Tuna IŞIK TV izleyicileri, öncelikle hepinize bol şanslı güzel bir hafta sonu diliyorum. Arkadaşlar yarın İzmir yarışlarındaki 8. koşuyu değerlendireceğim sizler için. 8. koşu kısa vade 7. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metredeki mücadelesi olacak. Bir de ekürler var arkadaşlar. 1 numaralı Can Aluş ve 2 numaralı Canım Selin ekür olarak koşacak. Öncelikle küçük ve orta ölçekli kuponlara 1 numaralı Can Aluş, ekürlerden 1 numaralı Can Aluş'u Ali Yıldız idaresinde. Yarın ben sevgili Tuna IŞIK TV izleyicilerine öncelikle banko olarak önereceğim. 1 numara Can Aluş benim bankom olacak. Ama rakip arayanlara, rakip isteyenlere 3 numaralı Flower Gold ilk rakibi olur. Çok da ciddi rakibi olur arkadaşlar. Bu iki atın dışına ben çıkacağını düşünmüyorum. Ancak başka yerlerde sağlam teki, sağlam bankosu olan arkadaşlara ilk üçüncü at olarak da 6 numaralı Kral Döker'le 4 numaralı White Hunter'ı rakip olarak söyleyip bu 4 atla burayı geçebileceğimizi düşünüyorum. Ama küçük ve orta ölçekli kuponlara 1 numaralı Can Alış alternatif bankom. Rakipleri öncelikle 3 numaralı Forever Gold, daha sonra 6 numaralı Kral Döker ve 4 numaralı White Hunter olacak arkadaşlar. Bütün Tuna IŞIK TV takipçilerine, izleyenlerine, benden önce ve benden sonra da yorum yapacak tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar merhaba. Bütün Tuna IŞIK TV izleyicilerine hepinize bol şanslar diliyorum. Yarın İstanbul İzmir 9. koşuyu yorumlayacağız arkadaşlar. Enteresan bir koşu. Yani ben buraya bir baktığımda burayı 3 atla geçeceğim. Eğer bu 3 atın dışına çıkarsa zaten çok büyük bir ekonomik külfet getirir. O yüzden 3 atla 1 numaralı Bay Turbo'yla başlayacağım. Bay Turbo'yu birinci at olarak yazacağım.
10 numara Şaşkova'yı Sultan de Fost Şalaras orijinli bir butayı ikinci at yazacağım. Bir de burada bir dikkatimi çeken bir at var. 4 numaralı Hükümsüz. Her an enteresan bir yarış yapabilir bu Güntay'ın oğlu. Onun için burayı muhakkak 1-14 yazmanızı öneriyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Saat 7 olmadan hemen tık işaretine basalım ve bu videoyu sevgili Tuna'ya gönderelim arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Bu üç atın dışına çıkacağına ihtimal vermiyorum. Hepinize bol şanslar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. 16 Eylül İzmir 10. koşuyu sizler için yorumlayacağım. Süratli gidecek yarışta 2 numaralı Speed Under'ın kazanmasını bekliyorum. Benim çok net bankom olacak gün üzerinde. Herkese bol şanslar diliyorum.